Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir oyun videosuyla karşınızda. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bazılarınız demiştir e, bu oyun için çok saçma. Biliyorum, nasıl bir oyunmuş hemen hep birlikte bakalım arkadaşlar. Yeni oyuncu dedik. Bu arada üç gündür video gelmiyor. İşlerim vardı. O yüzden atamadım üç gündür video. Uf. Arkadaşlar uygunluyum diyeceğim de yarın olur çünkü ben ta saat sekizde falan kalktım arkadaşlar. Saat şu an e, onu kırk dokuz geçiyor arkadaşlar. Kabul et ve devam et. Yani on elli geçiyor. on bir on var. Kabul et ve devam et. Heh, tamam. Sanki dondu gibi arkadaşlar ama. Aha. Lan bu niye kız? Ben erkek karakter yapacağım. Ten rengine bir normal karakterinki şeyini yapalım abi. Bir dakika şu, şuna bakalım. Ha, şimdi artık oldu. Ha bak bu arkadaşlar dondurma şey. Basınca böyle farklı farklı kombinler var. Hmm. Bakalım şöyle erkek bir şey. Hani bu, bunlarla yapmayacağım. Ha bak mesela şu şöyle. Tamam, daha iyi. Hmm, yüzümüz nasıl bir şey olsa? Şöyle mutlu bir şey mi olsa? Hmm, bakalım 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 bakalım. Şöyle yüzümüz nasıl bir şey olsa? Şöyle bir şey olsun. <laughs> Hiç kapıyor. Hakikaten ha, şöyle bir şey olsun abi. Saçımız. Hmm. Ben abi şu karakterdeki ve her şeyi çıkarmak istiyorum. Kıyafet değil. İşte pantolon giydireceğim. Şu anda şunu giydireceğim abi. Her şey baştan sona çünkü yapacağım. Ha tamam. Şu gözü de çıkarmak istiyorum karakterden. Evet arkadaşlar, şöyle gözü de çıkarttık. Güzel bir şekilde şimdi saçımızı, saçlar. Saçlarımıza gelelim. Hmm, nasıl bir şey yapsak saçımızı. Bunları kilitli yani çok fazla seçe seçenek de yok. Şöyle bir şey nasıl olur abi? Yok be. Şöyle bir şey mi olsa arkadaşlar, ne diyorsunuz? Sonra bu da şöyle bir şey mi olsa? Ne yapalım şimdi saçımız böyle bir şey olsun. Hmm, kıyafet olarak. Oo bak bu çok güzelmiş.
Hmm. Bakalım arkadaşlar aşağı doğru. Şöyle bir şey bulabilecek miyiz? Hmm, bak böyle bir şey giyinmek. Çok güzel olabilir. Böyle kısa kollu gömlek gibi bir şey. Şöyle bir şey varmış da bu yaz ayındayız oğlum ya. Hmm, bak böyle bir şey varmış. Böyle bir şey varmış. Ya arkadaşlar ben çıkacağım onları alayım ya. Hiç vallahi kıyafet aramakla hiç meşgul olmayacağım. Bizim bu arada şöyle kaydırayım. on iki bin liramız varmış, tamam. O zaman bin lira harcayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bin beş yüz oldu. Şu, şunu giyelim. Arkadaşlar böyle eğer arkadaşlar şöyle e, mesela e, bunun gibi böyle kendi baskımızı yapabiliyorsak öyle bir şey de yaparız. Bu şort bence şu an iyi ya. Yaz ayında zaten. Aynen şort iyi. Şapka takmayı arkadaşlar ben gerçek hayatta çok fazla sevmiyorum. Şapka takmayacağım o yüzden. Hmm, ayakkabılarımız nasıl bir şey olsun? Az seçenek var ya ayakkabılarda. Arkadaşlar ben e, birkaç tane video silmiştim bu arada. Onları birazcık kötüydü böyle. E, arkadaşlar hatırlamıyorum. Onları sildim mi silmedim mi? Bize arkadaşlar e, Poyraz Ali ile birlikte bir tane video çekmiştik. Tamam hadi bu onun için arasında hiçbir fark yok. Şöyle bir videoydu arkadaşlar videomuzda. Ee, biz arkadaşlar P K X D'yi yani çok ama çok eskiden oynuyordum. Hani artık daha hani oynamıyorum. Bu rokete bence hiç gerek yok ya. Daha sonra takarız. Tamam ben karakterimi böyle yapmak istiyorum. Okey'e bas. Satın aldı. bin beş yüz liramız buna gitti. Ha, arkadaşlar ismimiz şey olsun. Hemencik yazacağım. Gaming T A Gaming Team. Kadrolu oynama diyeceğiz. Ha, arkadaşlar. Hesabı ben daha sonra kaydedeceğim. Misafir olarak oyun diye şimdilik. Ben onu daha sonra yayın dışı bakacağım. Yani video dışı. Evet arkadaşlar. Ha, şimdi bize oyun, oyun olacak. beş yüz tane altın verdi. Hmm, tamam. X T Games ne? Bak buraya daha yeni gelmiş. Arkadaşlar ben şöyle şey şuraya alayım şimdilik. Oo, çok iyi kıyafet vardı. Güzel. Arkadaşlar ben bir eve gireceğim de.
Bunları şu kameranın ben bir yerine ayarlayayım ya. Tamam arkadaşlar, kamera burada kalsın. Hmm. Ya ben buraya mı gideceğim ya? Dur ya. Evet arkadaşlar. Gizlemek şöyle. Saat neymiş bakalım. Böyle bir şeyler varmış. Tamam. Burada çantamızda aha. Böyle bir şeyler varmış. Tamam neyse hadi evimize gidelim arkadaşlar. Evet. Bakalım bakalım evimize bakalım. Oo. Arkadaşlar burası bizim evimiz değil mi ya? Allah Allah. Arkadaşlar bu normal dizayn olmuyordu. beş bin altın vardı. Allah Allah. İnceleme mi demiş? Uzun zamandır da oynamıyorum oyunu. Neyse arkadaşlar bu haliyle güzel zaten. Evi de. Bu ne? Bu ne? Daha fazlası falan. Ne diyor? Avatarı, avatarları tanıyorum. Ne ne arkadaşlar? Elini normal hikayeler arası. Ee, şenlendirmek için sahip olduğum bir farklı bir avatar arasında seçim yap. Eğlence verdi. Nasıl yani şimdi ne olacak? Ha, ben buna hiçbir şey anlamadım. Bir şey anlayanlar lütfen yorumlar yazsın. Yemek pişirip aha hamburger ye. Abi burası bizim evimiz. Ben de ona bakmak istiyorum. Biz kendimiz eskiden zannediyoruz. Bizim evimiz yok. Neyse arkadaşlar tamam o zaman. Burada ev fiyatlarına bakalım. Ev fiyatları ne kadarmış? Evlere nereden bakıyoruz? Şuradan mı bakıyorduk? Yemin ediyorum arkadaşlar o kadar uzun zamandır ha. Aynen buradan bak. Oynamıyorum ki. Unuttum artık. Artık. Konuşamadım. Aa bak yeni evler gelmiş. Doğru, buna yeni evler geliyor arkadaşlar. Uzay evi vardı zaten. Bu ev de vardı. Bak yaz paketi falan filan varmış. Kaykaycı paketi. Bakın bu ee, şeyin şeyliymiş. Paralıymış. Normal. Aa bakın arkadaşlar ben bunları da almıştım. Eskişehir'de vardı. Bizim şu an ne kadar paramız var? on iki bin. Daha sonra alacağım o sekiz bin şunu. Evet. Arkadaşlar bir dahaki videoda bu ben kameranın yerini ayarlayacağım. Tatlı parkur paketi. Ha paketler doğru ya buradaydı. Ama arkadaşlar burada paketlere bakıyorduk ya.
Aa, yeni bir ev gelmiş. Bir dakika, burada ücretsiz diyor. Ama ücretsiz diyor, hiçbir şey yok ücretsiz. Hadi arkadaşlar neyse. Bir dakika, biz evi nereden satın alıyoruz? Bir dakika. Çözeceğim. Ha, buradan satın alıyorduk ya. Arkadaşlar oyun oynamaya bak. Casa Estadio X D evi gelmiş. Yeni olarak. Bunlar var. Aa! Zeplin evi, Bahçeli çiftlik evi, piramit evi, ev. Bakın arkadaşlar bunlar yoktu. Benim öbür hesabımda örümcek ev vardı. Kuromi'nin evi gelmiş. Hello Kitty'nin çikolata fabrikası gelmiş bir de. Hmm, bayağı iyi şeyler gelmiş. Bir dakika, ben şu şeyin içini merak ettim. Ana arkadaşlar bizim iglo evimiz vardı bakın eskiden. Eski ev buydu. Ha. Ya şöyle içine bakalım. Bak mesela bu yeni gelmiş. Hmm, böyle bir şey. Şu katta da katın ikinci yerine nasıl çıkalım? Bu kadar mı? Çok küçükmüş. Kat iki tane veriyor. Allah Allah, katı nereden çıkıyorduk lan? Neyse arkadaşlar çözeceğiz çözeceğiz. İlerleyen bölümlerde her şeyi çözeceğiz. Neyse arkadaşlar ben şehir merkezine gidelim ya, şehir merkezine. Bu arada arkadaşlar para kasmak için yani oynayanları bilir ama arkadaşlar yeni başlayanlar varsa para kasma yöntemini göstereyim. Birazcık biz de para kasalım. Arkadaşlar bunun bir seri olarak gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar şunu da bilgisini vereyim. Ee, ben arkadaşlar okulun açıldığı zaman video gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü e, yani okullar açılıyor ve e, derslerimi çalışacağım falan filan. Arkadaşlar anca on beş tatilde var arkadaşlar. Yaz tatilinde video gelecek. Hani biliyorum birkaç seri yarım kalacak hani bu seride. Ama arkadaşlar on beş tatilde ve yaz tatillerinde tam gaz devam edeceğiz. Bilmiyorum, belki hafta sonları çekebilirim okul açıldığında. O tam olarak belli değil. Arkadaşlar ben hep buna gidiyorum. Bu güzel bir oyun. Burada arkadaşlar bu belki Poyraz'da de gelebilir. Bilmiyorum, daha onunla ko- birlikte konuşmadım ben daha. Bugün hani kendim şey yaptım. Burada arkadaşlar ee, yani bir aralar oynayanları bilir ben. Hani neredeyse herhalde bir yıl falan olmuştur arkadaşlar. Bir yıl önce e, buna şey gelmişti. Uğur Böceği'nin kara kedi şey gelmiş hatta. Bu yılda mı ne gelmişti? Geçen yılda mı gelmişti? Şu an çok kasıyor.
Şu an çok kişiyiz ya. Ha buradan bizim kaçıncı olmamıza bağlı olarak bize puan verecek. Adamlar çok önde be. Alırım başımı giderim ve buralardan. Hop hop arkadaşlar çok oyuna odaklandım. Hayır. Lan, lan nereye gidiyorum? Hiçbir fikrim yok nereye gittiğimde dair. Çıktım. Ben burada yüzmeyi tercih ederim. Yüz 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 yüz. Koş koş koş. Oğlum biz kaçıncı olduk ya? Oğlum bayağı kişi gitmiş yalnız. Hii. Yedi olunca falan olduk biz. Kaçıncı oldu? Ağladım. Üç tane para vardı arkadaşlar. Üç tane de bu biletten vardı. Ben kaçıncı olduğumu bakmak istiyorum. Çok merak ettim. Hii, on birinci olmuşuz. Oha ya. Neyse arkadaşlar yapa yapa öğreneceğiz. Yapa yapa öğreneceğiz. Bu ne? Şimdi beş yüz lira daha aldık arkadaşlar. Şuradan ev, evlere bakalım değil mi şu an burada? Bir dakika şöyle yapalım. Aynen bakalım. Dışarı çık. Hemen çık gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm böyle bir gezinme bölümüydü. Hani çok fazla bir şey yapmadık bu bölümün farkındayım. Ama ne oldu? Yok burada bir şey falan. Şuraya yine ödül gelmiş. Toplayalım abicim. Burada da bakalım değil mi? Aynen. Tamamdır o zaman dışarı çıkalım. Bir abi bir yerden pet alınıyordu ya. Pet alma kısmı neredeydi? Dur dur dur. Arkadaşlar ben burada yayın içinde de birazcık kasacağım bunu. Ee, çünkü tablette daha yeni yükledim yani oyunu. O yüzden birazcık kasıyor. Hem kasmayı önlemek için hem de birazcık daha bir şeyler yap yapmak için kasacağım onu. Ha şuradan alıyorduk petleri. Ah, ah arkadaşlar. Valla şu an niye bu kadar çok fazla kasıyor ben onu da anlamadım. Gir şuraya. Ben ne yapıyorum? Abi neyi açtım ben ya? Lan çık şu mağazadan çık. Ha çok unutmuşuz be, çok unutmuşuz. Vallahi billahi çok unutmuşuz.
Şu şey ev ne, ne kadar mesela? Fıstığı değil. otuz bin lira. Hmm, bizim ne kadarımız var? on üç bin lira. Ne? yüz otuz bin. Lan oha! Oğlum bizim yüz otuz bir bin liramız mı var? Lan sen şaka mısın? Yeni alıyorum. Boş ver. Boş ver abi parayı marayı. Basacağım lan paralara. Arkadaşlar yine bir daha evi bir dahaki bölümde saklayalım. Şimdi arkadaşlar ben bu bunu bir test etmek istiyorum. O yüz otuz bir bin lira bence ya. Çok ucuz bir şey alacağım. Dur, şu neredeydi arkadaşlar bizim baktığımız yer? Pet yeri şurada mıydı? Yok buradaydı. Teklifler vardı ya, indirimler he. Paketler paketlerde. Dur. Heh. Geç mesela. iki bin liraya kaykay var. yirmi bin lira. Yok. sekiz bin lira, beş bin lira, yirmi bin lira. Tamam sekiz bin liraya mesela bunu alalım. Arkadaşlar şöyle kamerayı şuraya alayım. Hatta abi ben bir yirmi binlik göndereyim. sekiz binlik göndereyim. Aldım. Yemin ediyorum yüz yirmi üç binimiz var. Oha! Oha! Çok iyi. Evet arkadaşlar ilk aracımızı aldık. üç yaşam tarzı eşyası bravo. Tam yedi yüz elli tane de altın verdi. Şimdi biz bu şeyleri nereden çıkartıyoruz da? Buradan çıkartıyorduk işte arabaları. Bisikletim var giderim. Bisiklete binerim. Ray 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 ray. Dibi dibi di. Arkadaşlar bir dahaki bölümde ev alacağız. Hmm, bu araba ne kadarmış? Satın al. Oo, bayağı pahalıymış. <laughs> Arkadaşlar şimdi en zengin benim ya şu an. Ne görürsem alacağım. Aa bakın şuraya yeni bir merkez gelmiş. Durun bakayım. Orada gidelim arkadaşlar, sonra bölümümüzün sonuna gelin. Bugün arkadaşlar birazcık haritayı tanıdık böyle. Oo. Nasıl lan? Pet Shop'a niye, niye girmiyor? Ha girdim. Çok değişmiş abi oyun ya. Bir yıldır falan neredeyse ben oynamıyorum bu oyunu.
Heh. Hadi geç abi, geç geç geç. Hiç, hiç konuşamayacağım ben şimdi abi. Birazcık daha şimdi tatlı dost, dost yavuz falan filan alacağım. Aha arkadaşlar bakın şimdi evimize şu on bir saat elli dokuz dakika sonra arkadaşlar bir tane pet çıkacak. Arkadaşlar burada onların ihtiyaçlarını falan da alabiliyoruz. Hmm, burada neler var acaba? Burada papağanlar falan filan var abi. yirmi beş tane şunu alabiliyormuşuz. Bir tane şundan mı alsak bir de ya? Sultan papağan falan filan var. Oğlum bak bayağı güzel şeyler var ha. Bir dahaki bölüm bakacağız arkadaşlar ona. Petleri ama arkadaşlar ben bölüm dışında da yeni kasacağım. Bayağı paramız var. Ama bakın burada onlar şimdi ihtiyaçlarını alıyoruz. Şimdi, abi şunları ben birlikte almak istiyorum. yirmi tane mi? Dur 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 dur. Şunları parayla önce alamıyorum. Ha, bunlar parayla alınabiliyor. Basılı kase de. Mama kasesi yok mu? İkili kase var bak mesela. Abi ikili kaseler niye bu kadar pahalı ya? Tam yirmi lira o zaman şu çift kase alalım. Tamam. Şimdi bize gelmiş abicim. Sonra bunların banyolarına falan bakalım. Şu yataklarına bakalım ki. Şu banyo varmış. Şu banyoya bakacağım bir dakika. Bir dakika bir sırayla geleyim. Buna bak mesela ya, rahat yatak pardon. Hmm. Buradan şöyle çok fazla büyük bir şey gerek yok abi. Şu ne kadarmış? dört bin lira. Tamam al abi ya. Boş ver. Ya oğlum bir sürü paramız var. İşte. Niye istiyorsan alayım. Bak mama kapları falan buradaymış. Tamam artık daha bunlara gerek yok. Bunlara da gerek yok buradan. Tamam bunlara da gerek yok. Tamamdır abicim, her şeyimizi aldık burada. Şimdi o karşıdaki yer açılmış. Şimdi bir de karşıda bir yer vardı. Biraz en son oynadım hani hala var da. Bir şey açılacaktı galiba, buraya bakayım. Ha, burası açılmıştı zaten ya. Arkadaşlar burada mutasyon gibi bir şey yapıyorduk bunlara. Brawl Stars'a gelmiş hatırlarsanız. Burada onlar arkadaşlar üç tane aynı hayvanın olduğuna büyütüyor muyduk bilmek için. Biliyorduk hayvanın üstüne böyle mutasyon gibi bir şey yapıyorduk arkadaşlar.
Son olarak arkadaşlar şuraya bir gezelim. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. İkide bir biz de ödül alıyoruz abi, bu ne? Aa, ikinci seviye olduk. İlk seviye olduk arkadaşlar. Seviyemiz de arttı. beş yüz tane altın daha geldi. Aa, robot süpürgesi. Üç parça mobilya aldık abi zaten. yedi yüz elli altın. Heh, tamam. Burada farklı farklı işler var. Mesela bakın burada pizzacılık yapabiliyoruz. İşte o gösterdiğim oyunu oynayabiliyoruz. Burası neresiymiş? Ha, bir, bir kere de bu oyunu oynayalım. Ondan sonra sonuna gelelim o zaman. Ben bunun bir yer olduğunu tahmin ettim de oyunmuş. Bakalım. Nasıl bir şeymiş. Galiba robotlarla savaşacağız böyle robotlara bineceğiz. Onun gibi bir şey. Başla. Ha, biraz garip bir şey. Ha, diğer oyuncular bekleniyormuş. Tamam. Ha, biz bundan savaşacağız herhalde bak. Ama bir şey söyleyeyim bak abi, buradakiler insan. Biz niye robotuz? Ha, şimdi robot oldu lan. Adamın robota bak abi. Bak, çok merak ettim, bu yeni gelmiş. İşte bak burada yerler falan filan var. Hadi. Üç kişi yapacağız arkadaşlar. Vallahi çıkıyor yukarı. beş, dört, üç, iki, bir ve başlasın bakalım. Ee, oğlum bunlar nasıl çıktı lan? Ben çıkamıyorum. Bak. Oğlum nasıl çıktınız lan? Lipton. Lan çıkamıyor. Arkadaşlar iyi mi böyle kaldık ya? La kurtarın beni. Oyundan çıkamıyoruz mu? Çıkamıyoruz abi ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar ben bu oyundan çıkayım, tekrar geleyim. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Arkadaşlar evet bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.